Yeni Yüzyıl Partisi Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan, Irak Türkmenlerini kabul etti. Yeni Yüzyıl Partisi Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan, Irak'tan gelen Türkmen temsilciler heyetini genel merkezde ağırladı. Bu anlamlı buluşmada, iki taraf arasında dostane ilişkilerin pekiştirilmesi, bölgesel sorunların ele alınması ve işbirliği imkanlarının geliştirilmesi üzerine görüşmeler gerçekleştirildi. Irak Türkmenleri kardeşlerimizdir. Mehmet Ali Arslan, görüşmede yaptığı konuşmada, Irak Türkmenlerinin Türkiye ile ortak tarihsel bağlarına vurgu yaparak, Irak Türkmenleri bizim kardeşlerimizdir. Tarihsel bağlarımız ve kültürel ortaklıklarımız, bizi her zaman birbirimize daha da yakınlaştırmıştır. Yeni Yüzyıl Partisi olarak, tüm coğrafyamızda barışı, dayanışmayı ve kardeşliği savunuyoruz. Irak Türkmenlerinin yaşadığı sorunların çözümüne yönelik her türlü desteği vermeye hazırız ifadelerini kullandı. Mülteci statüsünden asıl vatandaşlığa. Görüşmede, Irak Türkmen heyeti, Türkiye'de yaşayan Türkmen mültecilerin desteklenmesi konusunu gündeme getirdi. Bu talebe binaen Genel Başkan Mehmet Ali Arslan, Türkmenlerin mülteci statüsünden çıkarılıp, Türkiye'nin asli unsurları ve vatandaşları arasında kabul edilmeleri için çaba sarf edeceğini belirtti. Arslan, bu kardeşlerimiz, ülkemizin ayrılmaz bir parçasıdır ve hak ettikleri saygınlığı görecekleri bir statüye kavuşmalıdır. Irak Türkmen kardeşlerimiz Türkiye'de kendilerini misafir değil, ev sahibi olarak görmeleri gerekmektedir dedi. Irak Türkmen temsilcisi Hazım Devlet, Yeni Yüzyıl Partisi'ne ve Mehmet Ali Arslan'a misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ederek, Türkiye'de Türkmenlerin sesi olması konusunda Genel Başkan Arslan'dan dostane ilişkilerin daha da güçlenmesini temenni ettiklerini dile getirdi. Bu ziyaret, Türkiye ve Irak Türkmenleri arasındaki kardeşlik ve dayanışma ruhunu yeniden hatırlatarak, bölgesel barış ve istikrar için bir adım daha atıldığını gösterdi. Yeni Yüzyıl Partisi, uluslararası işbirliklerini ve kardeş halklarla ilişkilerini güçlendirmeye devam ediyor.